Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kutu tanıtımıyla, yani açılım değil, bu kutu tanıtımı. Kutu tanıtımı, kutu tanıtımıyla karşınızdayım. Neden böyle oldu? Dilim dönmedi ya. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Burada arkadaşlar bir kafa görüyorsunuz. Güzel mi arkadaşlar? Tavsiye eder miyim derseniz buraya bakmıyorum arkadaşlar. Buraya bakıyorum. Kafaya bakıyorum ben. Evet, bakayım. Kafaya bakın arkadaşlar. Önlü arkalı. Güzel arkadaşlar bence. Sese bakalım. Bu ses arkadaşlar ben şu kız haliyle çok beğendim arkadaşlar. İnşallah bir gün alabilirim yani. Tekrar gelir yeni telefon aldığımda. Güzel arkadaşlar bu. Çanta var. Çanta arkadaşlar. Efsane. Başka bir şey demiyorum. Efsane. Punçik punçik böyle punçik punçik. Geldi sıra silah. Silah. E işte. Ben beğenmedim. İşte bu arkadaşlar. Bu. Çok güzel ya. Bakın. Tanıtımı da çok güzel. iki yüz. bir, iki. Paraşüt arkadaşlar. Ben hiç beğenmedim. Siz beğenmiş misiniz bilmiyorum ama ben kendime göre hiç de beğenmedim. Bu arada arkadaşlar bunu tanıtmayayım diyorum. Çünkü video çok kısa oluyor. Bunu da tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlar parçacık üç, parçacık iki, parçacık bir. Boya sekiz, boya beş, boya üç. Gelişmiş silah kuponu, kuponu. Yani mesela arkadaşlar bundan bu çıktı ya. Yani gelişmiş silah kuponu çıktı. Tekrar bunu açabilirsiniz mis gibi. Ondan kesin güzel bir şey çıkar. Normal silah kuponu. Gelişmiş giysi kuponu. Bunlar, bunun arasında hiçbir fark yok. Giysi kuponu. Gümüş parçacık, gümüş parçacık, gümüş parçacık. Arkadaşlar burada en tavsiye ettiğim şey arkadaşlar bu değil. Bu. Bu arkadaşlar. Çok güzel. Yani S K S'yi fazla beğenmedim ama bu. Böyle.
Mis gibi ya böyle. Doğru değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz de aralarından hangisini beğendiğiniz yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar şu şey kalıcı alabiliyorsunuz buradan. Arkadaşlar düşünsenize. Bir gün bunu full geldi paraşüt. Ben çıldırırım. Bunu arkadaşlar iki tane açınca on oluyor bu arada. Her neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar evet söylemeyeyim.